Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft her videomda ben sonra video dışı etrafı geziyorum, uzaklaşıyorum falan, hep yerimi kaybediyorum. Bakın şimdi ters oynamaya çalışacağım birazcık. Yok, olmuyor böyle, çok kötü. Yok, yanlış yaptım. Bu arada komutlu oynuyorum. Ama komut kullanarak sabah falan yapmıyorum. Eskiden yapıyordum, bir de kendimi birazcık kırdım. Öyle göstereyim, bakın anlarsınız kendimi kırdım derken.
Büyük kova alıp kovaya gidiyor.
Bakın elmas adam ben.
20 lira neredeyse az para.
Belki bugün aksolotl bulabiliriz. Yani biraz denizi araştıracağım. Denize gezeceğim.
Ama şimdi bir tane ev.
Ben bir nether portalı falan yapmıştım. Bir dakika, ben geliyorum.
Daha geçen pazar 750 lira.
Evet arkadaşlar, bir anlık çıktım, bir şey yaptım yani. İlk videomda göstermiştim kamera nasıl değiştirilir Bedrock'ta, yani telefonda, tablette. Ben tabletten oynuyorum işte.
Ne oldu, size mesaj geldi mi bu ev işinden?
Anladınız mı? Tabletten oynuyorum. İşte bir evim vardı falan yani. Evimi göstermeye gideyim mi? Evim burada mıydı? Bir suyla bir yere gidiyorduk. Neresiydi ya? Yine aklımı unuttum ya. Ay, beynimi unuttum. Beynimi evden alıp geleyim.
Buralarda nerede var bir şey?
Arkadaşlar biraz buldum.
Sadece su mu var yani? Size yakın diye mi sadece?
Biraz buldum yani. Biraz kaymak buldum. Bal buldum. Brrr.
Bir yer seçebiliyor musun?
Yani ben bir şey demedim ha. Arkadaşlar ben nasıl bir kötü bir builder'sam, bakın portalın nasıl yapıldığını unuttum. Evin üstüne yapacaktım. Yakılmaz bir portal yaptım. İşte şunda ilk seferde bunu yapmıştım. İşte bu. Bu asıl bizim portalımız. Nasıl yaptın diye soracaksınız şurada. Şurada lavlar falan var işte. Oradan çok zor bir şekilde yaptım. Ay hayır hayır hayır. Lava düşseydim her şey biterdi. Bitmez gerçi, komutla oynuyorum. Bakın komutun özelliğini şimdi size göstereyim. Bu arada açıklamada yani yazışında nasıl yazıldığını kodun göstereceğim size. Hazır mısınız? Bakın şimdi 3, 2, 1 ölmeliyim bunun için.
Puf. Olmadı. Çok yüksekten bir yerden atlamalıyım. Çok yüksek. Sabah akşam da yapabiliyorum. Onda bazen isterseniz, istiyorsanız yoruma yazın, işte yapacağım. Sarı çiçek, sarı çiçek. Yatağımı sarı yapmıştım. Ondan dolayı çiçeğimi harcadım. Çiçek. Çiçek gelmedi, toprak geldi. Tamam arkadaşlar, bakın şimdi şurada bir ağaç olması lazım da yapabileyim. Şu portalın üzerine, şuradaki portalın üzerine çıkacağım bir dakika. Ama önce ben bir şey yapıp geliyorum.
Minibüs.
Arkadaşlar geldim. Biraz uzun sürmüş olabilir. Tabletimin şarjı az da. Hop. Gördünüz tabletimin şarjının kaç olduğunu.
Araba yok. Baban da burada. Araba nerede dedi? Kaza yaptım.
Bakın şimdi şuradan şuraya tırmanmalısınız. Yani benim için çok yüksek bir atlayış olacak sanırım.
Bilmiyor musun?
Ben bir kere dağdan atladım. Hop, ağaçları yok etmiştim de ilk doğduğumda buradan atlamıştım. Dağdan aşağı.
Telefon açtım.
Hop, bum. Çok olmadı ama. Bakın evimi de yap şeklimi göstereceğim size nasıl yaptım. Yorumlara yazın yani. Kimse beni izlemese de.
Raporlarını getirdiler. Yo, orada da çektim. Bayağı
Hop hop. Bak şimdi buradan da atlayabiliriz. Aynı boyuttayız. Hop bakın. Hop bum. Ha, anlayanlar anlamıştır. Ben yine de göstermek istiyorum. Yanlışlıkla düştüm bu sefer. Daha yüksekten atlamak varken niye oradan atlayayım ki? Yani akıl mantık almıyor ondan dolayı. Yanlışlıkla düştüğümü anlayabilirsiniz. Evime havuz yaptım. Onu falan da göstereceğim. Hem de iki tane, ben manyağım. Havuz manyağıyım. Birine aksolot falan koyacağım. Hop. Bakın şimdi. Şimdi bir kalbim gitti mi bitiyor zaten. Aa bak şuradan atlayınca bir kalbim gidiyor mu? Yok, yine gitmedi. Abi ya. Tam şuradan bir kere daha öyle uğraşmadan atladım. Çok <laughs> sert bir şekilde yere çarptı. Evet evet. Ben de inandım. Bakın arkadaşlar, eşyalarım bende yine. Yani yere düşmesi gerekirken bende ama bir kırılma hasarı oluyor. O kadar da olacak yani.
Envanteri koru şeyini açtım. O bir işe yaramıyor bende. Belki beta'da oynadığım içindir. Aa arkadaşlar şu balıklar var ya, şu balıklar.
Adam hedef
Ben onları bir tane kovayla alayım.
Elindeydi.
Onların şeyini yapacağım.
Benim de ne olacağım?
Havuz onların burası olsun.
Sözleşme bittikten sonra ne oldu?
Yani yok ya da evimde olsun.
Yeniden sözleşme mi
Bir dakika. Kimse gelmesin evime. Çok gizli bir yöntem.
ama şeyin ne nedir onun adı?
Nasıl fikir arkadaşlar, anladınız mı? Redstone varsa bunu yapın bence.
Referansın bir yerde bir şey bulursun da.
Güzel bir şey. Güzel bir iş.
Dükkandaki bulmuyor.
Yani çok değil ama.
Onu alıyorsun, paran oluyor.
Koy.
Onu almıyorsun.
Sandıktan bir tane. Bu sandıkta değil mi? İşte bu.
Bir tane alkol yok.
Bu sandıktan kovanı al. Seni şuraya koy. Buton bir işime yaramıyor. Butonu boşuna yaptım. Bir dakika. Hop. İçinden birini açabiliyordum. Hop. Benden başka kimse girmesin evime. Eskiden komutla yapıyordum şeyimi. Şimdi bakın burada sınırsız su kaynağı oluşturdum. Alıyorum yine gitmiyor. Yakında bir farm yapacağım. Aha buldum.
Bir şey söylüyorsun. Her şey
Şunu al.
kağıda bakınca
Ben sizi almalıyım. Buradan zombi geliyor. Fark ettiniz mi bilmem, suyun altından geliyor işte. Bir tane al. Al bak, al al. Gel. Keseceğim lan. Al, ne oldu? Al. Allah Allah. Ha, ne yapacaksınız beni ya? Ben çıldıracağım. Durun durun. Ben bir yerin altına base yapacağım, geleceğim. Hatta direkt yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir videomda bir şey olmuştu. Bir sıkıntı olmuştu. Arkadaşım çağıracaktım artı. İlla öyle bir aramada başlamam gerekiyormuş. Neyse ben bir gece oldu. Ondan dolayı bir açıp kapatmam gerek. Yoksa Mobizen hemen duruyor. Arkadaşlar ben birazcık yani kazdım. Yani birazcık yaptım. Bakın yeraltı base'imiz hazırlanıyor. Yani ben burada video bitene kadar kessem, yani ben ne anlarım YouTuber'lıktan. Allah Allah. 30 tane yetmedi hiç. Damak yetmedi 30 tane. Gram olmadı. Hop hop.
Veysel, abiciğim. Abi.
Benim bir stek toprağım vardı.
Geçecek, tamam mı? Hepsi geçecek. Çıkacaksın dışarı. Az daha sabret, tamam mı kardeşim?
Ay toprağım diyorum. İşte. Ben de o sırada farmı hazırlayayım bir. Farm için bile cam gerekiyor.
Kuş vurdum tamam. Kuşu öldürdüler. Benim işim umudum kalmadı. Benim işim umudum kalmadı. Benim umudumu öldürdü.
Arkadaşlar yani bu kadarını yaptım, neyse. Ben şurada bir şeker kamışı farmını hazırlayacağım. Bir dakika, bunu taşa ekebiliyor muyduk? Hayır. Bir de su lazım bize. Arkadaşlar biraz uğraşmalıyım. Hemen geliyorum. Basit bir şey.
Geçecek abiciğim.
Ya yiyecek bir şeyim yok. Bıktım. Böyle kazıp niye gireyim ki? Şuradan şöyle geçerim. Doğal.
Burası neresi ya?
Gelirim. Al. Al. Şimdi şunlardan nasıl? Hiç cam çıkmadı mı? Ben birkaç fırın yapmalıyım. Hem de hemen arkadaşlar. Yoksa hemen bu taşların hepsinden fırın yapacağım.
Burası neresiydi Esin?
Bilmiyorum.
Kesin onlardan birinin ha. O düşmanlarından birinin yeri.
Musa amca, hoş geldin. Buyur, bir derdin mi vardı?
Ben yaptım. Zeki'yi ben öldürdüm. Veysel'in hiçbir suçu yok. Beni al. Onu bırakın.
Musa emmi Allah aşkına. Zaten işimiz gücümüz var. Bir de sen uğraştırma.
Oğlum. Kızım evde perişan. Yavrusu perişan. Beni alın. Mahpusta ben onun yerine kalırım. Yetmez mi komutanım? Bak itiraf ediyorum. Ben öldürdüm diyor. Veysel'in bir suçu yok diyor. Bütün bunların suçlusu benim. Başından beri, ta başından beri suçlu benim. Onlara sahip çıkamadım. Onları koruyacağım derken hayatlarını kararttı komutanım. Ama artık dayanamıyorum. Ne olur beni alın. Mesela Allah rızası için bırakın.
Komutanım. Bunu Veysel'in kaporta dükkanında bulduk. Sanırım cinayeti bu bıçakla işlemiş.
Her insanın içinde eksik bir parça vardır demiştim ya size. Benim içimdeki en büyük eksik parça buydu işte. Bir aile olmak, bir bütünün parçası olmak.
Al. Arkadaşlar bir dakika ben geleceğim. Ve bay bay arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.